Yukarıda maçı izliyoruz. Günay daha girerken ne söyledim?
Golü gol yer dedin.
Kornerdi. Bu gol olur dedim. Günay'ın oyuna girerken bir psikolojisi var.
Yardım e, karşı takım teknik direktör.
Kardeşim sen bir takımın kalecisisin. Senin rakip takımın teknik direktörüyle ne işin var? Her yeri Türkiye mi zannediyorsunuz ya? Yani şimdi sen burada bir Anadolu takımının teknik, teknik adamına, seyircinle, hakemle vesaire vesaire, forma gücünle kurduğun baskıyı, kurduğun üstünlüğü şu level'da birlikte, şu level'da bir takıma, şu level'da bir hocaya kurabileceğini mi zannediyorsun? Sonra kursan ne olur? Senin işin o değil ki.
Orada konsantrasyon kaybı
Şimdi İngiltere'de Everton yeni stada geçti mi bilmiyorum da geçti mi?
geçti.
Eski statlarda kulübeler çok birbirine yakındı. Neredeyse iki tane teknik adam yan yana maç izliyordu. Sohbet ede ede. ede. Öyle bir durum da yok. Senin Monaco'nun hocasıyla ne işin var? Senin mevkidaşın değil, bir şey değil. Hani Okan Hoca rakip takım hocasıyla kavga eder, bunu anlarım. Senin ne işin var abi orada burun buruna geliyorsun? Ne biliyor musun? Bir defa Günay hiçbir zaman Uğurcan'ı içine sindiremiyor. Görünüş bu.